Merhaba gençler. Bu hafta 10. sınıfın ilk konusu olan elektrik ve manyetizma konusuyla alakalı konu anlatımı yapacağım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle elektrik konusunu anlayabilmek için öncelikle 3 tane temel kavramımız var. Bu temel kavramları kafanızda doğru oturtmanız lazım. O yüzden biraz sıkıcı olabilir ama lütfen bunu doğru şekilde algılayın. Soruları daha rahat yapacağınızı göreceksiniz. Elektrik akımı, direnç ve potansiyel fark kavramları. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bir tane resmimiz de var. Şu bir elektrik devresi, şu da bir su tesisatı. Öncelikle bir benzetim yapıyor. Ne gibi? Mesela bakın, şimdi elektrik akımının oluşabilmesi için mutlaka belli bir potansiyel fark gereklidir. Bu potansiyel farkı da genelde işte burada mesela pil var. Devrelerde üreteçler sağlar arkadaşlar. Bu bir jeneratör olabilir, akü olabilir vesaire vesaire. Potansiyel fark sağlandığı gibi bakın burada da aynı şekilde pompada suyun burada sürekli olarak hareket etmesini sağlıyor. Benzer şekilde de buradaki pil veya biraz önce söylediğim gibi üreticimiz de devrede akımı sağlar arkadaşlar. Anahtar dediğimiz ise devreyi açıp kapatmaya yarar ki benzer işlem biliyorsunuz ki su tesisatında vanayla ya da bizim kullandığımız musluk gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunlarla sağlanıyor. Direnç dediğimizde akıma karşı gösterilen zorluktur. Birazdan daha detaylı bahsedeceğim. Burada da benzer şekilde bunu kıvrımlı boru olarak almış. Çünkü neden? Su buradan geçerken bir dirence uğrayacak. Dolayısıyla kıvrımlı borunun durumuna göre daha yavaş veya daha hızlı akabilecek. İşte bu su akış hızını da bir nevi elektrik akımının şiddeti olarak yorumlayabiliriz. Şimdi bakın potansiyel farkın kavramını zaten burada vermiş. Birim yükü devreyi dolaşması için gerekli olan enerjiye potansiyel farkı denir. Zaten bakın biraz önce hatırlarsanız ilk başta şundan bahsetmiştim. Devrede elektrik akımının oluşabilmesi için mutlaka bir potansiyel fark gerekiyor demiştik. Çünkü neden? Potansiyel fark bizim gerekli olan ihtiyacımızı sağlıyor. Devam edelim. V sembolüyle gösteriyoruz arkadaşlar. Birimi de SI'de volt. Dolayısıyla bu da kısaca burada yazmamış ama yine V olarak gösteriyoruz. Peki sembolle birim arasında ne fark var? Örnek veriyorum. Diyelim ki şuraya potansiyel farkın formülünü daha sonra anlatacağım. Formülünü yazıyorum. Bakın burada ben V'yi gördüğüm zaman bunun nedir? Potansiyel fark olduğunu ya da I'yi gördüğüm zaman bunun akım şiddeti olduğunu veya R'yi gördüğüm zaman da bunun direnç anlamına geldiğini biliyorum. Ya da öğreneceğim.
İşte bu formülde gördüğünüz sembollerdir arkadaşlar. Ama mesela örnek veriyorum, değerleri yerine yazdık. Mesela atıyorum 2 çarpı 5 eşittir 10 bulduk. İşte bu neyi veriyor? Potansiyel farkın değerini veriyor. Sonuçta biliyorsunuz ki fizikte birimler de önemli. Bunu büyüklüğün dışında bir de birimle ifade ediyoruz. Ve ne diyoruz? 10 volt diyoruz mesela. İşte buradaki volt da bizim neyimiz oluyor? Birimimiz oluyor arkadaşlar. Peki devam edelim. Burada aynı zamanda elektromotor kuvvetten de bahsetmiş. Şöyle diyelim, bakın okumaya devam edelim arkadaşlar. Kapalı bir elektrik devresine üreteç bağlandığında elektronlar elektromotor kuvveti etkisiyle harekete geçer ve akım oluşur. Bu üreteç üzerinden akım geçmediği durumda üreticinin uçları arasındaki potansiyel farkına üreticinin elektromotor kuvveti denir demiş. Şimdi şöyle anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Mesela bunu deneyebilirsiniz de eğer imkanınız varsa ya da bir laboratuvara gittiğinizde hocanız gösterecektir muhtemelen zaten. Mesela örnek veriyorum, herhangi bir devre çalışmıyorken veya üretici veya pil dedik burada. Pilin uçları arasına voltmetreyi aldığınızda artı ve eksi kutuplarını dokundurduğunuzda örnek veriyorum kalem pil olduğunda mesela 1,5 voltu görebilirsiniz. Ama aynı pili siz bir devreye yerleştirip üzerinden de akım geçecek şekilde anahtarı kapattığınızda ya da bağlantılarını yaptığınızda yine pilin uçlarına voltmetreyi bağladığınızda bunun 1,5 volttan daha düşük olduğunu görürsünüz. Bunun sebebi şudur arkadaşlar. Çünkü pilde her ne kadar evet potansiyel fark sağlayan devre elemanı olsa da içerisinde belli bir direnç değeri vardır. Biz buna iç direnç diyoruz. Müfredatta bu dahil değil. Bu iç dirençten ötürü bahsettiğimiz elektromotor kuvvetin bir kısmı pilin içerisinde ya da üreticinin içerisinde harcanır. İşte o yüzden biz potansiyel fark ve elektromotor kavramı diye iki tane farklı kavram kullanıyoruz. Aslında biraz önce söylediğim gibi elektromotor kuvvet dediğimiz benim üreticimin normalde işte o üzerinde gördüğünüz 1,5 volt, 9 volt neyse işte bu elektromotor kuvvetidir. Ama devreye bağladığımızda sağladığı değer ise potansiyel farktır arkadaşlar. Peki devam edelim kavramlarımıza. Akım şiddetine bakalım. Bir iletkenin dik kesitinden birim zamanda yük cinsine bakılmaksızın, buna dikkat edelim. Şimdi birazdan anlatacağım. Geçen toplam yük miktarına mutlak değerce toplamına akım şiddeti denir. I sembolüyle gösterilir. Burada büyük I almış ama bazı kaynaklarda küçük i olarak da veriliyor arkadaşlar. Buna çok takılmayalım. SI'de birimi amperdir. Bakın bu formüldeki sembolü I veya I ile gösteriliyor. Ama sonucu bulduğunuz mesela buradan i'yi çektiğinizde V bölü R'dir. Atıyorum mesela 20 volt direncim de 5 olsun. Mesela 4'ü bulduğunuz sonuna amper yazıyorsunuz arkadaşlar. Kısaca A harfiyle gösteriliyor.
Bakın bunun üzerinde anlatırsak daha rahat olur. Hani 9. sınıfın sonunda elektrostatik konusunu görmüştük hatırlarsanız. Şimdi burada hatırlarsanız iletken cisimleri birbirine dokundurduğunda da olabilir veya burada olduğu gibi iletken bir telle bağlayıp anahtarı kapattığımızda yük farkı olmasından kaynaklı bunları birbirine dokundurduğumuzda anlık olarak ne olacaktır? Yüklerini paylaşacaklardır. Peki ben bunu biraz önce gösterdiğim gibi üreteç sayesinde sağlarsam, üreteç ne yapıyordu? Sürekli olarak bunun devamlılığını sağlıyor arkadaşlar işte. Yani biz mesela diyelim ki artı yüklü bir cisminle eksi yüklü bir cismi dokundurduğumuzda anlık olarak bir elektrik akımı oluşturuyoruz ama bunun devamı gelmez. Yani tıpkı şey gibi düşünün. Bir yandan sürekli buraya mesela artı yükleniyor ya da buraya eksi yükleniyor gibi de düşünebilirsiniz. Yani bunun devamlılığını sağlıyor üreteç. İşte bunun sonucunda bir taraftan diğer tarafa doğru yük geçişini sağlandığında da oluşan duruma da biz ne diyoruz? Elektrik akımı. Bakın burada da ne demiştik? Yük cinsine bakılmaksızın. Şimdi birazdan anlatacağım arkadaşlar. Artı yüklerde, eksi yüklerde hareketli durumda olabilir. Genel olarak eksiler hareketlidir. Elektronlardan kaynaklı, serbest elektronlardan kaynaklı. Ama bu durum değişebilirdi arkadaşlar. Bakın akım şiddeti formül olarak da yazarsak toplam yük bölü zaman. Yani I eşittir Q bölü T'dir gençler. Burada birimler özellikle dikkat edeceğiz. Bakın bunun amper olduğunu zaten söylemiştik. Bunu zaten sorularda kulomb cinsinden verecektir. Zamanda saniye almamız gerekir. Sorularda bazen dakika olarak verebilir arkadaşlar. Özellikle buna dikkat edin. Gelelim şu akım olayına arkadaşlar. Genelde sorularda şuna benzer gösterecektir. Mesela şu iletkenimiz olsun. Çoğu zaman şurada bir kesit de verirler. Onu da çizeyim. Vermeye de bilir gerçi. Şunları farklı renkte göstereyim. Mesela artı ve eksi yükler görürsünüz. Burada bazen adet olarak yani sayı olarak verebilir. Örnek veriyorum 5 tane artı 3 tane eksi gibisinden. Çoğu zaman da sayısal değer olarak verecektir. Burada şuna dikkat edelim arkadaşlar. Bakın şurada toplam yük miktarı diyor arkadaşlar. Toplam yük miktarı derken yani yükün artı veya eksi olmasına dikkat etmezsiniz. Ne gibi? Mesela örnek veriyorum. Artı 10 kulompluk artı yüküm var. Eksi 5 kulompluk eksi yüküm var. Toplam yük dediğim zaman 10 ile eksi 5'i toplamayacağım. 10 kulompluk artı yüküm var. 5 kulompluk eksi yüküm var. Toplam yüküm 15 kulomp olarak alacağım. Yani 15'i diyelim ki bunu da 3 saniyede geçtiğini kabul edersek bölü 3 yani 5 amper olarak yorumlayacağım. Burada özellikle toplam yük derken bunu kastediyorum. Bazı kaynaklarda bu genelde artık gelmiyor ama Q eşittir N çarpı E şeklinde bu formülde kullanmak gerekebiliyor. Ne bu? Bunu da anlatayım arkadaşlar. Şu yük miktarı, şu adedi. Çünkü bazı sorularda size yük miktarını değil de yük adedini verir.
Tabii bu o üslü sayılara gelecek burada. Örnek veriyorum. Diyecek ki mesela 5 çarpı 10 üzeri 20 tane artı yük. İşte sallıyorum 2 çarpı 10 üzeri 20 tane eksi yük geçiyor dedi mesela. Burada şunu düşünüyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı şekilde artı eksiye bakmaksızın toplam yüke bakıyorsun. Bunları topladığım zaman bakın 10 üzeri 20 ortak. Yani ne yapıyor? 7 çarpı 10 üzeri 20 tane yük yapıyor. Yük derken buradaki proton ve elektron, proton ve elektronun yükü aynıdır biliyorsunuz. Ve bir protonun veya bir elektronun yükü soruda verir gerçi 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19'dur. Bunları yerine yazarsınız şu formülde. Yani 7 çarpı 10 üzeri 20 çarpı 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19. Artı 20 ile eksi 19'un çarpımı 10'dur. 7 ile 1.6'nın çarpımı da 11.2 yapar. Yani bunun sonucunda 112 kulompluk bir yük çıkar. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Bakın biraz önce elektrik akımı şu olayı göstermiştim. Şunu da göstermiş olalım. Dediğim gibi anlık olarak bir taraftan diğer tarafa doğru. Burada mesela elektronların hareketini vermiş. Şimdi müfredatta kazanım olarak olduğu için bu soru olarak da karşınıza gelebilir. Bu arada akım yönünü daha sonra tekrar size anlatacağım gençler. Yük hareketi katılarda serbest yüklerle, yani serbest yüklerden kastımız serbest elektronlar. Yani diğer dışı katılarda artı yükler değil de arkadaşlar sadece eksi yüklerin hareketi vardır. Sıvılarda artı ve eksi yüklü iyonlar, dolayısıyla hem artı hem eksi yükler var. Gazlarda ve plazmalarda hem artı eksi yükler ve serbest elektronlar var arkadaşlar. Evet, gazlar normal şartlarda elektrik akımını iletmiyor. Yüksek sıcaklık ve düşük basınçta elektrik akımını iletiyor. Yine benzer şekilde plazmaya benzer mantıkla arkadaşlar. Artı ve eksi iyonlar ve serbest elektronlarla gerçekleşiyor. Bu ifade aklınızın bir köşesinde kalsın. Şimdi şu elektrik akımının yönüne geldiğimizde, şimdi bunun için 3 tane yöntem var arkadaşlar. Birincisi, şöyle kabaca çizeyim. Bakın mesela genelde şöyle verir. Şöyle. Buraya mesela kutup verir arkadaşlar. Artı eksi mesela örnek veriyorum. Böyle verdiği zaman akımın yönü arkadaşlar bu tarafa doğrudur. Artıdan, artı kutuptan eksi kutba doğrudur. Ya da bazen şunu yaparlar arkadaşlar. Rengi değiştireyim. Mesela diyelim ki artı yükün hareket yönünü verir. Artı yüklerin hareket yönüyle akımın yönü aynıdır arkadaşlar. Bazen de ikisini birden de verebilir gerçi ama sadece eksi yük verir. Eksi yüklerin hareket yönünün tersinedir akım yönü. Yani toparlamak gerekirse akım yönünü 3 şekilde bulabiliyoruz.
Ya kutuplar verilmişse artı kutuptan eksi kutba doğru. Artı yükler verilmişse artı yüklerin hareket yönü, eksi yükler verilmişse eksi yüklerin hareket yönünün tersi. Tamam. Bunu bu sıralamayla da düşünebilirsiniz. Bakarsınız mesela kutup verilmiş mi? Direkt artıdan eksiye doğru, artı kutuptan eksi kutba doğru diye kabul edersin. Ha baktın artı yük var mı diye bakarsın. Artı yüklerin hareket yönü elektrik akım yönü veriyor. Ha o da yoksa eksi yüklere bakarsın. Eksi yüklerin hareket yönü tersidir dersin. Olur biter. Katı bir iletken direncinin bağlı olduğu değişkenler. Yani direnç kavramından bahsedelim. Demin bahsetmiştim ama tekrar söyleyeyim. Bir iletkenin üzerinden geçen elektrik akımına karşı gösterdiği zorluğa elektriksel direnç denir. Bakın sembol olarak R ile gösteriyoruz. Bakın formül gördün. Formülde geçiyor bakın. Formülde R ile gösterdiğim nedir? Etkenin direncidir arkadaşlar. Birimi ohm. Bazen yazıyla da görebilirsiniz. Şu şekilde yazılıyor. Genelde bu şekilde gösteriliyor. Burada şu rho gibi gördüğünüz arkadaşlar öz direnç. Bakın öz kelimesinden uyanman lazım zaten. Maddeye hastır. Yani bakır tel, işte ne bileyim demir tel, altın tel. İletken neden yapılmış? Aynı maddeden yapılmış diyorsa öz direnci aynıdır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Birimi ohm çarpı metre. İletkenin boyu bildiğimiz boy zaten. SI'de biliyorsunuz ki boy ya da uzunluğun SI'de birimi metreydi. İletkenin kesit alanı, bunu şöyle de resmedebiliriz arkadaşlar. Mesela iletkenimizin şu olduğunu düşünün. Şu boyu, şu da kesit alanı. Yani kalınlığı gibi de düşünebilirsiniz. Burada bu formülü ezberleyebilirsiniz veya gözünüzde şöyle de canlandırabilirsiniz arkadaşlar. Mesela kendinizi bir yük olarak düşünün. Bu oyun parklarında tüneller oluyor mesela. Oyun tünelleri var. Mesela unutmayın, direnç neydi? Zorluk. Yani sen tünelin bir başından bir başına giderken ne kadar zorlanıyorsan direnç değeri o kadar büyük. Sen bu tünelin başındasın. Tamam mı? Buradan diğer tarafa geçeceksin. Şimdi boy artarsa zorluğun ne olur? Artar. Kesit alanı dediğin ne oluyor? Bunun genişliği. Genişlik artarsa ne olur? Zorluk azalır. Matematiksel olarak biliyorsunuz ki doğru orantılı olduğu kavramı çarpım halinde, ters orantılı olduğu kavramı bölüm halinde gösteriyoruz. Bu da zaten neydi? Maddenin cinsiyle alakalıydı. Dolayısıyla formülüm öz dirençle doğru orantılı, boyla doğru orantılı ama kesit alanıyla ters orantılıdır.
Elektrik devrelerine geldiğimizde de arkadaşlar direnci sembolik olarak bu şekilde gösteriyoruz devrede. Şu üreteç ortaokuldan hatırlarsınız zaten. Burada unutmayacağınız şey şu, uzun, her zaman bu artı eksiği vermeyebilirler. Uzun olan kutup artıdır. Otomatikman diğeri eksi oluyor zaten. Şunu da hatırlarsınız. Bu anahtar arkadaşlar. Bu açık hali. Tıpkı şeyi düşünün. Hani açılır kapanır köprüler var ya. Bu şekildeyken köprünün bu şekilde olduğunu düşün. Üzerinden trafik geçer mi? Hayır. Aynı mantık. Buradan da akım geçmeyecek. Dolayısıyla açık anahtar üzerinden akım geçirmez. Kapalı anahtar üzerinden akım geçirir. Bunu özellikle unutmayalım. Peki hatırlarsanız potansiyel farkın biriminin volt olduğunu belirtmiştik. Otomatikman bunu ölçen alette voltmetre oluyor arkadaşlar. Voltmetrenin özelliklerine baktığımızda uçları arasındaki potansiyel farkı ölçülecek olan devre elemanına paralel bağlanır derken şunu kastediyoruz. Mesela diyelim ki şöyle basitçe şunu devreye tamamlayayım. Anahtarsız oluşturayım. Şimdi mesela ben diyelim ki bu direncin uçları arasındaki potansiyel farkı ölçüyorum. Bak adı üstünde fark. Farkı bulmak için en az iki değere ihtiyacım var. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Bir bu ucunun potansiyeline bakacağım. Bir bu ucunun potansiyeline bakacağım. Zaten voltmetrenin iki ucu var. Otomatikman voltmetrenin bir ucu burada, bir ucu burada. Dolayısıyla bu şekilde bağlamaya ben ne diyorum zaten? Paralel bağlama diyorum. Peki devam edelim. Bağlandığı iki nokta arasındaki potansiyel farkı ölçer. Zaten söyledik. İdeal bir voltmetrenin iç direnci çok büyük olduğundan devreye seri olarak bağlandığında devrenin iç direnci çok büyük olur ve üzerinden akım geçirmez. Yani bununla alakalı sorular var arkadaşlar. Üniversite sınavı soruları da var. Voltmetreyi ben eğer seri olarak bağlarsam açık anahtar görevi görür. İsterseniz bunu da öyle bir yere not edin arkadaşlar. Yani voltmetre açık anahtar görevi görür. Gelelim ampermetreye. Hatırlarsanız akım şiddetinin birimi amperdi. Dolayısıyla akımı ölçen alete de ampermetre diyoruz arkadaşlar. Benzer şekilde ampermetrenin özelliklerine baktığımızda ölçecek devre elemanına seri bağlanır. Mesela bakın şurada olduğu gibi düşünün. Burada şunu hatırlatayım. Akım şiddeti hatırlarsınız birim zamanda geçen yük miktarıydı. Dolayısıyla ben o devrenin üzerinden ya da iletkenin üzerinden geçen birim zamandaki yükü sayabiliyor olmam gerekir. Şöyle düşünün. Akım buradan geldi, artıdan eksiye doğru da hatırlarsınız. Buradan geçen yük buradan da geçecektir. Ama bu şekilde paralel bağlarsam bakın burası farklı bir yol, burası farklı bir yol arkadaşlar. Dolayısıyla ampermetre seri bağlanır. Akım şiddetini ölçer zaten söyledik. İç direnç çok küçük olduğu için direnci ihmal edilir. Zaten seri bağlanmasının bir sebebi de o. Paralel bağlarsak daha sonra anlatacağım arkadaşlar. Eğer tutup ben ampermetreyi buraya paralel bağlarsam nasıl ki voltmetreyi seri bağladığımızda üzerinden akım geçirmiyordu. Ampermetreyi de paralel bağladığımızda kısa devre yapar arkadaşlar. Direnci olmadığından dolayı bu kısa devreyi daha sonra dediğim gibi anlatacağım.
Otomatikman voltmetreyi her zaman paralel, ampermetre ise her zaman seri bağlamamız lazım ki devre elemanları düzgün bir şekilde çalışsın. Peki kısa devre dediğimiz ne? Bahsedeceğim demiştim. Kısa devre dediğimiz şu. Mesela şu ampermetre üzerinden gideyim. Demin anlattım. Şimdi hatırlarsanız en başta ben akım şiddeti oluşması için ne demiştik? Mutlaka belli bir potansiyel fark olması gerekir demiştik. Şimdi peki şuraya baktığımızda ampermetrenin direnci yok denecek kadar az arkadaşlar. Yok gibi düşünebiliriz. Veya burada ampermetre de olmayabilir. Direkt boş tel de olabilir. O zaman ne olacak? Burada herhangi bir potansiyel fark oluşmayacağı için iletken uçlar arasında da belli bir potansiyel fark oluşmayacak. Dolayısıyla üzerinden akım geçmeyecek. Yani kısa devre olmuş olacak. Bunun bir diğer yöntemi de şu. İsterseniz şöyle yapalım. Bir saniye. Şurada mesela dirençsiz bir kol oluşturayım arkadaşlar. Burada harflendirme dediğimiz bir yöntemimiz var. Harflendirmeden kastım şu. Yani her harf bir potansiyeli ifade ediyor aslında. Dolayısıyla farklı harfler arasında olduğu zaman potansiyel fark oluyor. Olmadığı zaman haliyle potansiyel fark olmadığı için üzerinden akım da geçmiyor. Yani kısa devre yapmış oluyor. Buradaki birinci kuralım şu. Önce üreticinin kutuplarına farklı harfler verilir. Mesela atıyorum A ve B harfleri verdim. Sonra aynı harfler olmak kaydıyla arkadaşlar mümkün olduğunca aynı harfi önce kutuplardakinden başlıyorum tabii ki. Direnç, ampul veya voltmetre. Bu üçünden birini atlamadığım müddetçe bütün noktalara yazmaya çalışıyorum. Bakın isterseniz artı kutuptan başlayayım. Bakın şuraya A yazabiliyorum. Herhangi bir şey atlamadım. Buraya da A yazabiliyorum. Buraya da A yazabiliyorum. Bakın şurada da herhangi bir direnç yok. Buraya da A yazabiliyorum. Yine benzer mantık. Buraya da A yazabiliyorum. Buraya da A yazabiliyorum. Buraya da A, buraya da A. Burası da A oldu dikkat ederseniz. Bu aynı zamanda üreticinin de kısa devre yaptığını gösterir. Ki esas direncimize gelirsek bakın aynı harfler arasında olduğu için potansiyel fark yoktur. Dolayısıyla kısa devre yapmıştır arkadaşlar. Buna isterseniz bir farklı bir şöyle bir örnek daha vereyim. Şöyle yapalım. Daha net görün. Mesela şöyle yapalım arkadaşlar. Burada da harflendirme yapalım. Bakın önce üreticinin uçlarına harflendirmeyi yaptım. Önce artı veya eksi fark etmez. Ama yine artı kutuptan başlayayım. A harfini direnç, ampul, voltmetre olmadığı müddetçe her noktaya, köşeye aynı harfi veriyorum. Bakın buraya kadar geldim ama direnç var. Dolayısıyla başka bir yere A yazamıyorum.
Benzer şekilde sonra da pilin diğer kutbu olan ya da üreticinin diğer kutbu olan B harfini dağıtıyorum. Bakın burası da B, burası da B. Bakın yine direnç var. Başka B koyabileceğim yer kalmadı. Ama şuraya bir harf koymam lazım. O zaman şunu yapıyorum arkadaşlar. İşte o zaman eğer böyle bir durum oluşursa eğer üçüncü bir ya da dördüncü, beşinci kaç tane harf koyuyorum. Buraya da C koyuyorum. Bakın şimdi bu dirence baktığımızda A ile C harfler arasında, bu dirence baktığımızda C ile B harfler arasında. Otomatikman ne oldu arkadaşlar? Dolayısıyla farklı harfler arasında olduğu için herhangi bir kısa devre durumu oluşmadı. Ama örnek veriyorum. Ben diyelim ki şuraya bir tane şöyle dirençsiz kol koymuş olsaydım. O zaman hatırlayın bakın şurası A iken burası da A olacak. Burası da A olacaktı. Ve dikkat ederseniz bu sefer ne olacaktı? Bu aynı harfler arasında olduğu için çalışmayacak. Yani kısa devre olacaktı. Ama bakın dikkat edin bu farklı harfler arasında bu direnç çalışmaya devam edecek. Kısa devreyi de kabaca bu şekilde yapabiliyorsunuz. Tekrar toparlamak gerekirse önce üreticinin her iki kutbuna farklı harfler veriyorum. Ampul, direnç ve voltmetre atlamadığım müddetçe üreticinin kutuplarından başlayarak aynı harfi mümkün olduğunca her noktaya veriyorum. Kutupları bitirdikten sonra hala daha harf koymam gerekiyorsa 3. 4. 5. kaçıncı harf gerekiyorsa ama aynı kural geçerli arkadaşlar. Unutmayın. Direnç, ampul ve voltmetre atlamadığım müddetçe her noktaya aynı harfi vermeye çalışıyorum. Yani üçüncü bir harf aldım mesela. Bunda da aynı kural geçerli. Burada da çok rahat bir şekilde kısa devreyi bulabilirsiniz. Evet, gelelim Ohm yasasına arkadaşlar. Ohm yasası dediğimiz orijininden başlayalım. Bakın şurada bir formül görüyoruz. Şu R direnç, V potansiyel fark, I ise akım şiddeti arkadaşlar. Şimdi şöyle diyeyim. Mesela diyelim ki bir iletkenimin olduğunu düşünün. Ben bu iletkenin uçlarına belli bir potansiyel fark uyguladım. Bunun sonucunda ne olacaktır? Bir taraftan diğer tarafa doğru bir akım geçecektir. Mesela bu mantık burada düşünürsek artının eksiye doğruydu hatırlarsanız. Ne olacaktır? Sağa doğru bir akım oluşacaktır. Ve bunun sonucunda artı veya eksi yükler hangisi hareket ediyorsa veya her ikisi de hareket ediyor olabilir. Bunun sonucunda bir akım şiddeti oluşacak. Peki şimdi direnç nelere bağlıydı? İletkenimin cinsine bağlıydı, boyuna bağlıydı, kesit alanına bağlıydı. Peki o zaman bunları değiştirmedikçe benim direnç değerim değişmez. Peki Ohm yasası da şunu söylüyor arkadaşlar. Benim iletkenin uçları arasında uyguladığım potansiyel farkın üzerinden geçen akıma oranı Sabittir ve bu değer zaten direnç değerini verir. Zaten direnç için ne demiştik? İletkenin şartlarına bağlı arkadaşlar. Boyuna, kesit alanı ve cinsine bağlı, yapıldığı malzemeye bağlı. Ben bunları değiştirmiyorsam direncin otomatikman uçlar arasındaki potansiyel farkın üzerinden geçen akım şiddetinin oranında ne olacaktır? Sabit kalacaktır. Bunu isterseniz şöyle bir formül olarak da, çünkü her zaman bize akımı sormayacak, pardon direnci sormayacak arkadaşlar. Vır olarak da düşünebilirsiniz. Bakın buradaki V potansiyel fark, I akım şiddeti, R ise direnç. Nasıl kullanıyoruz? Mesela akımı bulmamız lazım. Kapattım akımı. Ne oldu? V ve R alt alta. Üsttekini alttakine bölüyorsunuz arkadaşlar. Ama mesela potansiyel farkı bulacağım. Kapattım, yan yana geldi. O zaman da çarpıyorum. Yani V eşittir ne olacak? I çarpı R olacak arkadaşlar. Peki gelelim grafiğimize. Bu grafik neyi ifade ediyor? Peki ben biraz önce ne demiştim? Potansiyel farkın akımı oranı ki bu grafiğin eğimi bize karşı bölü komşudan bulursak arkadaşlar nedir? Potansiyel fark değerinin akıma oranıdır. Otomatikman o zaman bu bize neyi verecek? Direnç değerimizi verecek. Bununla alakalı sorularla da karşılaşabilirsiniz. Son olarak bir de reostadan bahsedeyim. Reosta dediğimizde şurada gördüğünüz alet arkadaşlar. Bakın şurada bir sürgüsü var. Sağa sola hareket ettirerek bunun direncin boyunu, mesela bakın bir kablo buraya bağlanıyor, bir kablo buraya bağlanıyor. Akım otomatikman şunun üzerinden geçiyor arkadaşlar. Şimdi ben bu sürgüyü sağa doğru kaydırırsam ne olacak? Telin boyu otomatikman, direnç hatırlarsınız boyla doğru orantılıydı. Direnci artacak. Direnç artarsa ne olur? Akım azalacak. Tam tersini düşün. Bu tarafa kaydırırsam da bu sefer iletkenin boyu kısalacak. Otomatikman direnç değeri azalacak ve buna bağlı olarak akım şiddeti artacak. Günlük hayatta mesela bu çevirmeli düğmeler vardır arkadaşlar. Çevirdikçe mesela ampul parlaklığı artar veya azalır. Bunlar veya işte artık çok kalmadı ama mesela bu çevirmeli ses düğmeleri veya radyolarda istasyonu ayarlayan düğmeler vardır çevirerek kullandığınız. Ya da şöyle söyleyeyim, genel olarak elektronik devre elemanlarının üzerinde o çevirdiğiniz çoğu şey arkadaşlar aslında bir reostadır. Sen ne yapıyorsun? Onu çevirdikçe direnç değerini değiştiriyorsun. Otomatikman üzerinden geçen akım şiddeti değişiyor. Buna bağlı olarak da işte istasyon ayarlarının sesi artıyor ya da ışın parlaklığı artıyor vesaire vesaire. Bu arada reostayı şekil olarak bu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Burada şöyle yapmanız lazım. Bazen hatta şurayı da bağlı olarak verebilir. Şöyle düşünün arkadaşlar. Bakın akım buradan gelecek. Şuradan geçecek arkadaşlar.
Şuradan geçecek. Bunu unutmayın. Buradan direkt geçerse zaten direnç gibi oluyor. Sürgünün anlamı olmuyor. Hani oradan aklınıza gelsin. Otomatikman şu boy benim için önemli. O zaman ben bunu bir yönde kaydırdığımda boy kısalacağı için direnç azalacaktır. Akım artacaktır. İki yönde kaydırdığımda boy artacaktır. Direnç artacaktır. Otomatikman akım azalacaktır. Bununla ilgili size bağlantısını paylaşacağım arkadaşlar. Videoyla bununla alakalı soru çözümlerine ulaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.